Evet arkadaşlar, bugün de nereye gidiyoruz? Abdal Musa'ya gidiyoruz. Oradaki halkımızla buluşacağız. Bakacağız, türküleri seviyoruz, değer veriyoruz. Antalya'dan yola çıkıyoruz şimdi. Abdal Musa'ya gidiyoruz. Güzel çekimler yapacağız. Hep beraber izleyeceğiz. Sen ben demeden hep birlikte büyük bir gücüz. Kendinize iyi bakın.
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh.
İşte her sene olduğu gibi arkadaşlar, bu sene de yine belediyelerin, halkın, yerel halkın kendi kıyafetlerini, işte efendim yiyeceklerini, bu tarz etkinlikleri tanıtabileceği çok güzel bir yer var. Hemen hemen her sene gelmeye çalışıyoruz. Zamanımız olduğu müddetçe böyle güzel pazarda. Evet, gördüğünüz gibi inanılmaz keyifli. Arkadaşlar şimdi aslında İstanbul, Ankara, İzmir gelmek isteyen çok arkadaşlarımız vardı. Sosyal medyadan ulaşmaya çalıştılar. Ama herkesin tabii bir iş potansiyeli var. Yürekleri burada, gönülleri burada ama kendileri gelemediler. Burada da onlar için şöyle bir çekim yapalım dedik.
Bazen yağmur yağıyor. Bazen de harika. Ortam güzel. Açıkçası çok başarılı ve çok güzel bir yer. Hava biraz yağmurlu. Şöyle türbeye doğru birazdan gireceğiz.
Ne de aydanuz. Anadolu'nun ünlü erenlerinden olan Abdal Musa Sultan, aynı zamanda ünlü bir ozan ve düşünürdür. Aslen Horasanlıdır. Azerbaycan'ın Hoy kasabasına gelmiş ve bir süre orada yaşamış olduğundan Hoylu olarak tanınmıştır. Hacı Bektaş Veli'nin amcası Haydar Ata'nın oğlu Hasan Gazi'nin oğludur. Kaygusuz Abdal menkıbesine göre Kösre tarihi kaynaklarda yer almaktadır. Hacı Bektaş Veli'nin önde gelen halifelerindendir. Payesi sultanlık, mertebesi abdallıktır. Abdal Musa Sultan postudur. Ayakçılık, abdallık mertebesidir. Horasan'dan Rum'a zuhur eyleyen Pirim Hacı Bektaş Veli değil mi? Binip cansız duvarları yürüten Pirim Hacı Bektaş Veli değil mi? 96 bin Horasan pirleri, 57 binde Rum erenleri, cümlesinin servirazı serveri, Pirim Hacı Bektaş Veli değil mi? Bektaşilik ve Bektaşi nefesleri Abdal Musa yoluyla Doğu Anadolu'da, Batı Anadolu'da, Balkanlarda, Rodos ve Girit'te duyulup tanınmıştır. Abdal Musa, ilk Bektaşiler olarak nitelenen Kalenderiler zümresine mensuptur. Abdal Musa şiirleriyle kendinden sonra gelen aşık ve dervişlere öncülük ederek Anadolu erenlerini mayalamış ve fikir ve düşünceleriyle etkilemiştir. Sekiz uçmak içindeki köydenüz. Bizim zahmımıza merhem bulunmaz. Biz kudret okuna gizli yaydanuz. Turda Musa durup münacat eyler. Neslimizi sorarsanız hoydanuz. Ali geldi adım bahane, güvercin donunda kondum cihana. Abdal Musa oldum, geldim zemana. Arif anlar bizi, nice sırdanuz.
Yok mudur dostum? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin?
Aşk ile, aşk ile.
Şahatayım derdim, elimiz ferman olursun her kulun yali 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 derdine derman olursun her kulun yali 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 derdine derman yali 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 gelmez mi dersin? Gel de senin dada yali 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 gelmez mi dersin? Güzel şahım sana bin canım kurban, gel de senin dada yali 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 gelmez mi dersin? Değirmeni terse döndüren Pirim Abdal Musa Sultan, Pirim Abdal Musa Sultan. Dön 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 şah aşkına, dön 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 pir aşkına, sen yardım eyle müşküne, pir kızıl delim aşkına.
Allah Allah. Seyir için olmaya, hak için ol Allah Allah.
Allah.
Seyir için olmaya, Pir Abdal Musa için Allah Allah Allah.
Kadir gel Kadir.
Budala babaya.
Biz kudret okuna gizli yaydanuz. Turda Musa durup münacat eyler. Neslimizi sorarsanız hoydanuz. Ali geldi adım bahane, güvercin donunda kondum cihana. Abdal Musa oldum, geldim zemana. Arif anlar bizi, nice sırdanuz.
İçinizde telli durnam yok benim, durnam yok benim.
Gidiyorum gayrı da gülbenzim sudan gelen telli durnalar, telli durnalar. Soran olursa
Bir bey
çok benim, derdim çok benim.
Evet arkadaşlar, bugün neredeydik? Bugün Abdal Musa'daydık. Bütün Bektaşi geleneklerinde genelde hep insan sevgisi sözü vardır. Biz bunu Sivas'ta Pir Sultan'da gördük. Abdal Musa'da görüyoruz. Daha birçok pirlerde, erenlerde aslında Mevlana Hazretleri'nde Şems'le olan muhabbeti, orayı biliyoruz. Daha söyleyebileceğim birçok ermiş var aslında. Şu an aklıma gelmiyor ama özüne baktığın zaman bu tarz şeylerde hep insan sevgisi var. Yani temelinde insan var. Daha doğrusu Bektaşilikte olsun, işte bu birçok gelenekte hepsinde insan sevgisi var. Bugün insanları da bir araya getiren aslında en büyük şeylerden biri de bu.
dergahına kadar Kaygusuz'u peşinden sürükler. Dergaha girip Abdal Musa ile karşılaşan Kaygusuz, attığı okun şeyhe saplanmış olduğunu görünce yola teslim olur, onun mürşidi olmaya karar verir.
Sallayın.
Başından gelen telli
Sevgiyle kalın.
Adını arar.
Yarenden yoldaştan soran olursa, soran olursa, zalim ayrılık.
Var üstüne.
Ne
Gereği sevenlerdeniz. İlkellikten uzak, aydınlık yolda Mustafa Kemal'i sevenlerdeniz.
Neslimizi sorarsanız oydanız.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Aslan.
Cümlemizi münkir münafık şerrinden koruyan, merde ve namerde muhtaç eylemeye, dertlerimize derman, gönüllerimize iman, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar ihsan eyleye. İki cihanda korktuğumuzdan emin umduğumuza nail eyleye. Gökten hayırlı rahmetini, yerden hayırlı bereketini ihsan eyleye. Devlet-i Cumhuriyetimizin kılıcını keskin sözünü üstün eyleye.
Geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli canlar, bu yılki organizasyonun gerçekleşmesinde katkı sağlayan başta Muhittin Böcek Başkanıma, Sayın Valime, Kültür Bakanlığımıza, Elmalı Kaymakamı Sayın Faruk Erdem'e, Elmalı Belediye Başkanı Halil Öztürk'e, Kolluk Kuvvetlerimize, Büyükşehir ve Elmalı Belediyesi'nin değerli belediye çalışanlarına, bu yılki organizasyonda emeği geçen tüm canlara katkılarından dolayı çok teşekkür ediyor, hizmetlerinin devamını diliyorum.
Olmak da kara yazgıdır kurban. Bilirsen, kaç gece, kaç gündüz adını sayıklamışam. İçimden atamamışam. Küçelerde yolunu gözlemişim. El etmişem, işmar etmişem. Sen gülmüş geçmişsen selam. Ne zaman büyümüşsün, fark etmemişim. Ne zaman ellerin büyümüş, ne zaman gözlerin büyümüş.
Ne zaman gelmişsen kara çarşafa? Bir gözlerin.
Dostlarım, bugün de neredeydik?
Abdal Musa Sultan dergahından başka bir yer değildir.
Abdal Musa'daydık. Elimizden geldiği kadar çekimler yaptık. Elimizden geldiği kadar yetiştirmeye çalıştık.
Dervişler, Gaybi'nin yaralı ceylanı almak için geldiğini Abdal Musa'ya bildirip kendisini onun yanına getirirler.
Devlet Hazırını buradaydı. Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, Antalya kurumlarından hemen hemen hepsi buradaydı.
Abdal Musa, attığın oku görsen tanır mısın diye sorar.
İnanılmaz güzel bir ortam var. Şehir dışından gelen çok otobüsler var. Halkın hemen hemen bütün şehirlerden de hemen hemen arabalar vardı.
Gaybi de bilirim sultanım çünkü okta Alaiye Sancağı Bey'in nişanı vardır der.
Çok güzel bir birlik ve beraberlik vardı. Harikaydı. Her şey çok güzeldi.
Abdal Musa, bak şimdi gör okunu diyerek kolunu yukarı kaldırır.
Ben çok geceye kalamayacağım biliyorsunuz, motorla seyahat ettiğim için gitmem lazım. Belki bir iki türkü ve semah yakalayabilirsem onları çekeceğim sizler için.
Koltuk altına saplanmış oku gösterir.
Ama normalde halkın kendi yapmış olduğu türküleri çektik, etkinlikleri çektik.
İşte bu mucizevi olaylarla dolu efsane, Gaybi'nin yaşamında çok önemli bir dönüm noktası olur.
Her şey çok güzeldi, İnanılmaz başarılı geçti. Bakalım hoşunuza gittiyse yorumlara yazabilirsiniz.
Gaybi pişman olur, utanır.
Sevgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın.
Bir süre korku ve heyecandan kendine gelemez.
Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.